Bugün ne yapıyoruz anne?
Evet, bugün biz Berat'ın kuzeni Ceylin'lere geldik. Balıkların suyunu değiştireceğiz. Hadi onları alalım, balıkların suyunu değiştirmeye gidelim. Koşun koşun hadi. Siz taşıyamazsınız onu, ben size getireceğim, tamam mı? Evet, şimdi bu suyu alacağız, buraya boşaltacağız Berat, tamam mı? Bu temiz su, balıkları buraya koyalım. Balıkların suyuna bakar mısınız? Çok kirlenmiş.
Evet.
Bakın, evet değil mi Ceylin?
Anne bak, ben böyle tutacağım.
Tamam, balıkları oraya boşaltacağız. Pis suyu şimdi oraya boşaltacağız. Şimdi ben bunu açıyorum. Tamam mı? Balıkları alacağız içinden. Tamam mı? Durun bak, suyu dökersin Berat, dikkat et. Şimdi siz onlara yem vereceksiniz. Şu balıkları alalım bununla. Bunları, balıkları alalım. Böyle dur.
Kaçıyor.
Dur alalım böyle, dur. Ay bak Berat. Ceylin görüyor musun? <laughs> Gördünüz mü? Çok güzeller, gördünüz mü?
Beni yiyor.
Sayın sayın kaç tane var? Sayın bakalım kaç tane var?
5, 6.
Durun durun, bir oldu. Bak iki oldu.
Evet.
Dur bakalım kaç tane varmış.
5, 6, 7, 9.
Evet.
6, 5, 8, 9.
Bakalım kaç tane çıkacak içinden. Ay gelmiyor, balık gelmiyor. İnatçı çıktı Berat, gördün mü?
Evet.
Ceylin gördün mü?
Evet.
Hadi renklerine bakalım onların. Hangi renk söyleyin bana bakalım.
Aa, geldi balık. Beyaz.
Evet.
Sonra da siyah.
Evet. Ceylin sen de söyle. Hangi renkler var içinde?
Turuncu, beyaz var. Turuncu, bu, bu.
Evet. Gördünüz mü?
Abi beyaz bu.
Biz şimdi onu dökelim. Pis suyu dökeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Temizleyeceğiz size. Sonra yem vereceğiz. Kim yem atacak?
Ben.
İkiniz de yem atın, tamam mı?
Şimdi ikimiz.
Evet, ikimiz. Bak boşalttık suyu. Şimdi temiz su koyacağız içine.
Evet.
Evet. Berat bak görüyor musun, suyunu dolduruyoruz. Temiz su doluyor. Şimdi buraya kadar dolacak bu. Bunun bir bak bu aksesuarı sen dök. Bunu da Ceylin döksün, tamam mı?
Evet.
Tamam, sen onu dök o zaman. Ceylin sen de bunu dök, tamam mı? Şimdi dolduralım bunu, dolsun. Sonra balıkları içine koyacağız.
Anne şunlar ne?
Bunlar mı? Onun aksesuarları, taşları, balıklar onların içinde yüzüyor.
Niye?
Yüzüyor onların içinde.
Bak bu.
Tamam. Şimdi hadi bakalım boşaltabilirsiniz bunun içine. Dur sırayla, tamam mı?
Tamam.
Hadi sen onu dök Berat.
Ben nasıl dökeceğim?
Dök, ayağa kalk, ayağa kalk. Kalk ayağa. Boyun yetişmiyor ya senin. Bunu böyle dökebilirsin şimdi. Dur beraber.
Ay. Hadi.
Hadi.
Ceylin hadi.
Ceylin hadi beraber yapın, tamam mı? Aferin size. Bak. Aferin. Şimdi balıkları koyabilirsiniz.
Oy.
Tamam hadi ben şimdi düzelteyim. Tamam mı? Durun. Açıkçası dur dur onları düzelteyim ben. Balıkları içine atacağız ya, onları düzeltmeden olmaz. Evet. Şimdi bakalım balıkları koyalım. Berat sen koyabilir misin öyle?
Anne, anne,
Alabilir misin? Al öyle içine koy, tamam mı? Aferin Berat. Hadi at, at akvaryumun içine at. Aferin. Berat koyabildi. Şimdi sıra Ceylin'de. Ceylin bir tane de sen at içine. Alabilir misin Ceylin sen?
Ben aldım bile.
Ceylin alabilir misin?
Evet.
Hadi bakalım. Berat bakalım, dur bakalım Ceylin alabilecek mi? Hadi bakalım Ceylin.
Alamadım.
Alabilirsin, alabilirsin.
Beyaz say istersen. Aldım.
<laughs> Evet, alamadı Ceylin. Hadi Ceylin. Ben sana yardım edeyim mi Ceylin?
Evet.
Hadi bakalım sana yardım edeyim ben. Dur bakayım, sana yardım edeyim ben. Hadi al. Ay evet bak aldık, içine koyduk. Gördün mü? Berat gel bakalım, sıra sende. Bir tane de sen koy. Bir tane de sen koy Berat. Şaşkınlar sizi, daha bir balık alamıyorsunuz. <laughs> Balık alamıyorlar. Şaşkın ördekler sizi.
Hadi bir tek arabayı.
Berat alabilecek. Berat biraz önce aldı. Hiç korkmadan aldı. Bir tane daha alabiliyor sanki, değil mi Berat?
Ay bu balık niye gelmiyor ki?
Yakala yakala onu. Kaçıyor senden. Berat bir tane şarkı vardı ya. Kırmızı balık kaç kaç. Onun gibi kaçıyor.
Evet.
<laughs> Aferin. Şimdi Ceylin'de sıra. Ceylin'e ver, tamam mı? Onu da atacağız, bitecek, tamam. Hadi Ceylin alalım seninle. Alalım biz bunu seninle Ceylin. Ben sana yardım edeceğim. Ay alamıyoruz Ceylin. <laughs> Ay Ceylin. Ceylin.
Dur bakayım ben alayım. Yem atacağız. Suyunu değiştirdik. Suları tertemiz oldu bunların. Şimdi sayalım.
Ama birazcık.
Kaç tane biliyor musunuz?
Tamam.
Tam 8 tane yem vereceğiz onlara. Çünkü fazla verirsek onlar doyar doyar patlar. Tam 8 tane sayalım.
Ama bana.
Bak 2. Dur Ceylin bakalım.
Ama bana.
4, 6, 8.
Bana. 7.
Bunlar fazlaymış. Bunları tekrar içine koyalım.
Anne bana. Bana.
Siz de sayın bakalım kaç tane varmış orada.
1.
Evet.
2. 4, 6, 8. Ay döküldü yere.
Dur. Dur bakalım bak. Bir, hadi hep beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 6, 5, 8. 8.
Hadi koyun içine koyabilirsiniz şimdi. Yavaş yavaş dökmeden. Balıklara verelim şimdi. Yavaş yavaş. Tamam mı? Hadi balıklar onları yesin yesin doysun.
Attım yaman.
Hadi bakalım hepsini içine atın. Şimdi bir tane sen at, bir tane. Hayır Berat.
Hayır atacaktım.
Yanlışlıkla yaptın. Tamam mı? Tamam. Bitti değil mi?
Atmadım ben.
Balıkların suyunu değiştirdik. Yemini de verdik. O kaldı.
Ay anne. Ay bak bana.
Onu da evet. Şimdi kapatıyoruz, tamam mı? Hadi bay bay yapın. Bay bay yapın.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Anne.